Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart aldık da kart almadık da kartlarımı göstereceğim. Arkadaşlarım kazıklayarak neredeyse neler yaptım neler. Ha doğru, kartlarım şurada. Hı. Bazıları yeni. 2 gün önce falan aldıklarımız da var. Bunu yeni aldık. Zaniolo. Icardi'yi bilenler bilir. Allah, Icardi görünmüyor lan. Icardi'yi bilen bilir. Hatta yeni aldım kartlar göstereyim. Arkadaşlarım kazıklayarak. Muslera'yı gösterdim. Geldim. Yunus Akgün. Mesela yine Yunus Akgün aldım. Başka Oliveira aldım. Bende vardı da iki tane oldu şimdi. İyi kazıklarım arkadaşlar. Ondan sonra Torreira var. Herkes biliyor ya. Ondan sonra Joao Mata aldım. Joao Mata. Joao Mata derken ne kadar zor. Benim yine kazıklayarak Oliveira aldım. Ama bu başka bir seri. Gördüğünüz üzere. Oliveira. Bunu da kazıklayarak aldım. Mertens. Ondan sonra bir dakika arkadaşlar. Cannavaro da aldım kazıklayarak. Aa, ben gizlicene ne almışım? Alaba. Aran sonra arkadaşlar Ronaldo verdim. Ne almışımdır? M ile başlıyorum. Ma. 99'luk bir de. Ma. Radona. Dodona. Hatta Ronaldo verdim aldım Maradona'yla. Görebilirsem, bulabilirsem. İsmail Valencia ben zaten. Ondan sonra Roman Asıs diye birisini aldım. Galatasaraylı. Ay Galatasaraylı demişim. Nereliydi? Ha, Beşiktaşlı. Pogba aldım bir de yine Beşiktaşlı. Kazıklayarak çok kart aldım. Bazılarında ben de kazıklandım. Yok ya, çok da kazıklanmadım ama. Ondan sonra Suarez aldım kazık. Ay, iyice kazık yaptım arkadaşlarımı. <laughs> Arkadaşlar, yeni aldığımız kartları da göstereceğim. Boberla Carlos çıktı. Boberlo. Carlos. Bir tane daha Maradona var bende. Onu da ben almıştım zaten. Vallahi annemin şansına çıktı bana. Başka kapıyı kırın be. Gomez aldım. Evvelsi gün falan kalmış orada bileyim. Başka ne olabilir? Bu ne olabilir ya? Ne yapıyoruz ya? İyice deliye döndük. Ondan sonra Petri aldım. Canavar. Canavar. Ondan sonra bir tane Neymar vermiştim. Gerizekalı iki tane Neymar verdi. Birinci Neymar. İkinci Neymar'ı da gösteririm. Ondan sonra bu ne? Valede diye birisini aldım şöyle. Ondan sonra kazıklayarak Hernan Torres diye birisini aldım. Ondan sonra ne aldım? Bakasetas aldım. Bakasetas. İyicene kazığı döndürdüm arkadaşlarıma. Kazın kazığını yedirttirdim. Ondan sonra 6 ay aldım. 6 ay. İşte gerizekalı. Ama De Jong'u bir tane abiden aldım. Çok büyük. Vallahi beni de dövebilir. Kazık kazık dersin bunu. Ondan sonra Alex de Souza aldım. İyicene kazın kazığını yedirdim yani. Bir de kart aldığımızda Müller çıktı. Ondan sonra bu ne lan? Adını bilmiyorum ama yine kazıkladım aldım. Biliyorum güçlü olduğunu. Ama kötüyse daha kötüsünü verdim çünkü. Adı ne? Suza aldım Beşiktaş'tan Suza.
Ne diyoruz ya? Ha, bir de kazıklayarak lan tut. Heh, Süle aldım. Ondan sonra kazıklayarak Bastonayı diye birisi aldım şöyle. <laughs> Kazık. En çok İbo diye arkadaşım var, ondan aldım. Ondan sonra Ezo Fernandez biz aldık. Ondan sonra yine kart aldığımızda Boberla Carlos çıktı. Ondan sonra bunun adı neydi? Boyne diye birisi çıktı. 6 dakika olmuş. Çüş. <laughs> Ya çok De Jong var. Bu ne? Ben Dyer diye birisini aldım. Ondan sonra Boberstone aldım. Alper'im bu videoyu görüyorsan seni de az çok kazıklamış olabilir. Eto aldım. Eto diye birisi. Ondan sonra bu da ikinci Neymar. Oy bu kadar Neymar. Bir tane Neymar verdim. İki tane Neymar aldım. Manyak ya. Ondan sonra Roman Asıs diye birisini yine aldım. Kötü kart verip alıyorum. Bütün kötü kartlarımı İbo'ya vereceğim. İbo bu videoyu görüyorsan da benimle takas yap. Yapmazsan ben de seninle yapmam. Ya bizim arkadaşlar bir de yine İbo'dan takas yaptım. Şuha Kımca diye birisi. Başka bir de Arda Güler aldım. İki tane kötü kart verdim aldım. Bir de Lewandowski çıktı kart aldığımızda. Bir de Benzema çıktı kart aldığımızda yine. Maxim diye birisi çıktı kart aldığımızda yine. Ondan sonra bu ne lan? Ferlande diye birisi çıktı böyle. Kart aldığımızda. Bir de Zocho diye birisi çıktı. Vallahi çok kadar. Ya ben takası var ya. Benden birileri kart alıyorsa ya kazıklanıyorum ya onu kazıklıyorum. Başka ne almıştım? Bir de ben kazıklandım. İbrahimovic aldım. Adamda bir tane daha vardı İbrahimovic. Hasan abi kazıkladı beni. Ondan sonra Ronaldo Mazarano aldım kazıklayarak. Ondan sonra kart aldığımızda Messi çıktı. Kart aldığımızda yine Messi çıktı. Ondan sonra Asudayı diye birisi de çıktı kart aldığımızda. Kart aldığımızda yine Zeco diye birisi çıktı. Allah belasını versin.
Bu ha. Başka başka başka. Ara sıra bu ne? Senchoha diye birisini aldım. Arkadaşlar kötüyse ben ona daha kötüsünü verdim. Ondan sonra Pelagım diye birisini aldım. Böyle. Ama bilmiyorum yani. Ben kazıklandım mı? <laughs> Yine Alperen'den aldım. Ondan sonra yine Ansu dayı mı neydi lan? Ha, Roman Asıs aldım yine. Ondan sonra bedavaya ne aldım? <laughs> Bunun adı ne? Rodri diye. Rodri. Başka bu vardı bende. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.